Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slender oynayacağız. Ee, biliyorsunuz ki korku oyunu. Ben daha önce hiç oynamadım. Sadece girdim ve ayarlarını yaptım çıktım. Ee, şimdi başlayalım oyuna. Start game diyelim. Enter'a basalım belki. Neden yavaşladıysam. Belki de böyle açılıyor. Oyunun ne olduğunu da sadece korku oyunu olduğunu biliyorum ben. Amacının ne olduğunu falan hiçbir şey bilmiyorum. Öyle bir seferlik çekelim bakayım ne olacak. Bugün çarşamba, e, diyeceksiniz ki hani haftada bir kere yüklenecekti video. E, bugün erken bıraktılar okuldan. İki ders boştu. Dondurma varmış sanırım. O yüzden buralara geçelim ya. O yüzden bir video çekeyim dedim ben de. Ne tarafa gideceğiz acaba? Aşağı doğru gidelim bakayım hızlı bir şekilde. O kamera niye bu kadar aşağıda duruyor acaba? Ha. İleride ev, ev bir yer mi var? Oyunun korku oyunu olduğunu bilmek acayip bir şey veriyor insana, his veriyor. Bilmiyorum, ben şimdiden korkmaya başladım. Video bayağı bir küfürlü olabilir. Çünkü acayip korkarım böyle oyunlardan. Nereden Allah'ım. Bura neymiş? Nereden giriliyor? Ön tarafta yok herhalde kapısı. Aman yanımızdan hava karalıyor. Karanlıyor. Karalıyor. O nedir ya? Karanlıyor. Kaç. Amına koyayım geçti. Zıplama da yok. Sıra oynuyor. İngilizcem desem hiç yok. Ne anlarım ben o kelimeden. İnek bakayım aşağı doğru. Ne var? Aha araba. Binebiliyoruz mu? Yok. Lan ne Hava karanlıyor hadi amına koyayım. Bir yere girek bari. Oyun tam versiyonunu emin değilim. Herhalde tam versiyonu. Bu tarafından geliyor. Arka tarafta kayalar var. Ama yürüsene amına koydum, hava karanlığı. Oyunun tüm şeyini açayım da. Oyunun amacı ne acaba, çok merak ediyorum. Neye basınca ne oluyor hiçbir bilgim yok. Böyle bir ekran oynuyor ama sol klik yapınca kapıyı nasıl açıyor lan? Allah Allah. Az siktir. Oha duvara bak ananı sikeyim. Lan bildiğin korku filmi gibi. Evin amına koymuşlar. Allah Allah. Acayip tırsıyorum ya şu anda. Oyunun amacını bilmemek, bilmemek daha bir sinir bozucu. Ne olacağını bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Amına koyayım. Ama çalabiliyor gerçekten bak hele. Oyunun sesini kıstım az önce. Şimdi pek bir şey gelmiyor. Hatta ben full kısayım ya. Size gelir herhalde. Ben full kıstım oyunun sesini şu anda. Sikeceğim lan. Amına koyayım. Kesin buraya girmemiz lazım var ya. Ama taba basınca çıkıyor bu ekran. Gerekten geliyor. otuz üç. Şimdi otuz beş, tamam.
Hangi tuşlar kullanılıyor ya? Hiçbir tuşu kullanamıyorum şu anda. Bir W A S D. Başka bir şey yok. Bir de pencereler açılıyor herhalde ya. Neyle açılıyordu bu pencere? Neyse. Tırsıyorum şu anda bayağı. İşte eğer oyunu çekmemi istiyorsanız ya söyleyin siz. Mesela nerede ne yapacağımı ona göre hareket edeyim. Oha, kapıyı kapatmış mı? Buranın az bir... Ha tamam. Yok, aynı tamam. Eğer oyunu çekmemi istiyorsanız siz söyleyin. Ben şimdi videoyu kapatayım. Ee, ona göre çekerim ya da çekmem. Nerede ne yapacağını söyleyin ya da ona göre. Neyse görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.